Yarrağı yedik amına koyayım.
Alma mı? Musa abi sen anlatsana Selena'nın nasıl olduğunu bunlara.
Yarrağı yedik öyle düşün.
Bak, Biliyorum zaten, o yüzden sana al diyorum, al.
Lütfen bir kahramanı yasakla.
Ha?
Biliyorum ki al diyorum sana.
Eyvallah Muharrem kardeşim benim.
Muharrem.
Oyun.
Banlayın bak.
Kime? Sana.
Banlayın. Baba
Oğlum ne hazlı şekli yapıyorsunuz lan?
Banla banla banla.
Hmm, Selena'yı mı banlasam?
Hayır amına koyayım.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Gösteriyor da.
Sikerim he.
<laughs>
Sen ne anlatıyorsun abi? Sen ne anlatıyorsun?
Oğlum Fanny'yi banladılar kesin.
Oha orada ne olmuş lan?
Hissediyorum şu anda. Banlayacaklar. Anasını satayım banlayacaklar ya.
Banlamayacaklar.
Bedenk banlayacaklar ya.
Bedengi niye banlasınlar amına koyayım?
Düşman kahraman seçiyor.
Ana banladılar lan harbi.
Aha. Ya banlamadılar ya.
Kötü oldu amına koyayım.
Ben dedim.
Vücut bulmuş haliyim ben.
Kahramanını
Oğlum Felen'i alsana.
Alacağım zaten.
Bak oranı görüyorsun değil mi?
Al.
Hayat bir sahnedir ve bense bu sahnenin baş dansçısı. Düşman kahraman seçiyor.
Başla başla.
Ben bir silahtan fazlasıyım.
Amına koyayım.
Dolaşağa ben geçeyim mi la?
Ananı sikeyim. Bu, bu var ya sikecek belamızı.
Dolaşmadan
Öyle hissediyorum.
Geç. Ayazı vurdum.
Şerefimiz için.
Takımın kahraman seçiyor.
Ben savaşçıya ne alıyordum lan? Dairot.
Dön, süzül ve kes.
Beyler Gatot mu?
Mükemmellik budur.
Johnson mı? Ne alayım ne? Belerim yok.
Kafana göre baba.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Düşman kahraman seçiyor.
Şu oyunun sesini açayım. Sizi çok duymak istemiyorum artık. Midem bulandı sizden. yetmiş iyidir. Çok olmuş.
Sen yetmiş mi yaptın?
Çok olmuş yetmiş.
Ben yüzde yirmi yaptım.
Bir sürü av görüyorum.
Yüzde değil sanki.
Nana'yla arkadaş olmak istemez misin?
Oo.
Kahramanını seç.
Huh.
İstemem.
Biz neden bir kazanıp bir kaybediyoruz ya?
Oğlum şu Fanny'yi T R Fanny yapsam var ya ne güzel olurdu ha.
Bizim Muammer'imiz o dayıla.
Oğlum daha seçme bitmedi mi amına koyayım ya.
Ya.
Ben geliyorum o zaman.
Bana güvenin. Canınız çok yanacak.
Ay, çok uykum geldi.
Altın koridorunu şey aldın kanki. San aldın.
Ne?
Altın koridoruna san almış adam.
A D C'miz yok la.
Evet, A D C'miz yok.
İdare ederiz bir şekilde ya.
Yanlışlıkla mı aldın? Ben saldım sana hatırlıyorum ama. Yani orayı oynamak için mi aldın onu? Yoksa farkında mı değilsin? Az önceki maçtan gaza geldi herhalde. Anam. Roger'mış lan.
Oğlum bunlar az öncekiler değil mi?
Bilmiyorum is- ismini hatırlamıyorum. Neme, Nemesis tanıdık geldi sadece.
Tigreal'in ismi tanıdık geldi ya.
Bana da tanıdık geldi.
Oğlum Roger orman sanıyorum. Julian benimle oynayacak sanıyorum ben de.
Bunların pençesi yok lan. Ha var.
Var.
Mobile Legends'a
Var.
<laughs> Amına koyayım.
hoş geldiniz.
Var oğlum.
Diyorum ya oğlum Julian diye.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Tamam. Minyonlar doldu.
Oğlum burada ne yapıyor?
Ahmet bacakları ne kadar iyi.
Yalarım.
Ahmet gerçekten.
Bacakları yılan amına koyayım.
Ah canım. Panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamazsın.
Keşke görev atacağız
Oğlum Ahmet mi dolaşım? Oo yarrağı yedik amına koyayım ya.
Yok lan Ahmet.
Ne
Oğlum gelsene.
Ahmet lan o.
Oğlum Allah aşkına ya. Görmüyor musun şunun canını?
Mor karanlığın yeni rengi olacak.
Mana bitmesi ikisini de alıyordum amına koyayım ya.
Mana mana.
Manasız manasız işler yapıyorsunuz amına.
Fanny de var ya. Bir sezon amına koyayım manasını yükselttiler. İkinci sezon hemen azalttılar ya.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Ne olurdu bir iki sezon daha dursa.
İlk kan.
Selena ne yapıyorsun kardeşim ya?
Ananı sikeyim ya Tigreal ya.
Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Hadi ama sıçanlar, benden bu kadar korkmayın.
Bizim tanka bak amına koyayım.
Bizim tangaya red'e bakıyor amına koyayım.
Ahmet ağlama.
Ultim yok. Ultim olsa mosu alırdım.
Oha.
Çık oradan çık. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Takım arkadaşın katledildi.
Lan ben pusu kurmuşlar pusu.
Oğlum orada olduğunu gü- anlaman lazım ya. Ne diyeyim sana da?
Biz yağmalamıyoruz.
Orada olduğunu ben nasıl anlayayım?
Aa, sadece hakkımız olanı geri
Doğru doğru.
Adamı nerede kestiler amına koyayım?
alıyoruz.
Selena'yı nerede kestiler?
Ben sen al.
Düşman katledildi.
Ben size yapacağım bir adamı kes.
Ne yapayım ya? Mavi yok, mavi yok.
Lan ben buna niye takılmadım?
Benim sesimi çok açık.
Abi para yaptım direkt ismimi değiştirmem lazım.
Savaş büyüsü bekliyor.
Mor karanlığın yeni rengi olacak.
Aldous yapmam lazım. Nanayı bir defa daha keseyim.
Düşman katledildi.
Nanay mı? Amına koyayım.
Düşman katledildi.
Oğlum ölmedi sandım lan bir an. Kaplumbağa.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Şuraya çek şunu, şuraya çek. Çık oradan.
Takımın kaplumbağayı katletti. Geri çekil.
Suçun ödülleri vardır. En azından Zlatan da öyle.
De bekle bekle.
Yarı can bak onun.
Ay sikerim ha.
Alman lazım.
Aa nasıl?
Amına koyayım ölmedi ya.
Oğlum çok güzel tuttum lan.
on altı canı mı ne kaldı onun var ya.
Düşman katledildi.
Nereye gitti?
Düşman katledildi. Buraya kadar. Seri katil.
Evercube bizimdir.
Ahmet benim mistik zafer olmam lazım artık.
İnşallah olur.
Bir düşmanı katlettin.
İnşallah.
İçeride adamı yat aşağı onun.
Geçen sezon var ya oluyordum.
Ah canım.
Hatta e, yüz hani mistik zaferden sonra yüce mistik var ya.
Panzehirin işe yarayacağını kimse olamaz.
Evet.
Onlarla oynuyordum ben. Onlarla oynuyordum. Çok güzel bir X P oynatıyordum onlara.
Amına koyayım.
Anasını satayım sonra bana nazar değdi. Amına koyayım.
Hadi ama sıçanlar, benden bu kadar korkmayın.
kırk yedi mi neydim? Daha çıkamadım yukarıya ya.
Bilmiyor.
Sürekli yenilgi, sürekli yenilgi alıyorduk amına koyayım. Sonra adamlar çıktı takipten beni amına koyayım ya.
Bilmiyor. Bilmiyor ya salla amına.
Bir düşmanı katlettin.
Hayır onu, o benim, o benim kill, o kill benim amına koyayım ya.
Oğlum adamı ondan.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Sen ne yapıyorsun ama?
Oğlum pasifi mi vardı bunun ya? <laughs>
Altını görmüyor musun amına?
Lan.
Ananı.
Ana Ahmet'e bak la kolsuz amına koyayım.
Oğlum atladı adam.
Ahmet nasıl kaçıyorsun ya? <laughs>
Bak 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 Ahmet'e bak.
Ulti hazır değil.
Ultim yok baba. Thank you.
Ve de ağzına yarra.
Saber olmasaydı zaten şu anda çok daha iyi yerlerde olabilirdi.
Nanalardan nefret ediyorum ya. Nanalar kapatsın ya.
Kapatayım mı lan?
Kapat.
Ofa bak kardeşim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
<laughs>
Ah canım. Panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamazsın.
Sen anamına doğru kaçarsın.
Ahmet sen daha Gökçe'yi niye almıyorsun lan?
Paranın şu.
Ya abi.
Toplayayım mı? Toplayayım mı?
Bir düşmanı katlettin.
Ahmet.
Ha.
Gökçe'yi niye almıyorsun lan daha?
Baba daha uğraşamam ben kimseyle.
Saldır!
<laughs> Bir de kendi çıktıydı ya amına koyayım.
Kafasına yedi o.
Abi hayır o kill benim, o kill benim. Ya amına koyayım ya.
Katledildi. İki de iki.
Bum kardeş.
Can bir geçelim alır mısın?
Ya amına koyayım beni nasıl tuttun?
Bir kuleyi yıktın.
Ya ananı sikeyim beni nasıl tuttun ya? Kendimi sikeceğim.
Bak. Sen yorulma, biz yaparız.
Yok olmaz.
Önceden amına koydum orospum yaptım onu. Şahsi orospu.
Takımın bir kule yıktı. Kana
Oo çok güzel tuttun lan.
Kardeşim ne terör oynuyor bu adam ya.
Oğlum sen nesin ya? Sen nesin ya? Anca kill çal amına.
Aynen kardeşim.
Ahmet seni yalarım Ahmet.
<laughs> Amına koyayım buna ne oluyor mu?
İnan ya da inanma, bugün başımı belaya sokmak istemiyorum.
Hiç sorma bu da <laughs> yaptı beni amına koyayım.
Of çok güzel çaldım. La gel la gel la sen misin ben miyim? Amına amına koydum gene tuttu beni ya.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. İki de iki.
Ana.
Buraya kadar. Durdurulamıyor.
Arka kapıdan tıklatıyorlar. Şunlara bak lan.
İki de iki.
Baba ne yapıyorum ben ya?
Ha, ben ne yapıyorum ya?
Bana görüşünü versene.
Bir kuleyi yıktın.
Musa abi sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Ananı sikeyim. Yardıma gelin la. Yardıma gelin la.
Katledildin.
O arkada izleyenin götünü sikeyim ha. Ahmet senin götünü sikeyim ha.
Amına koyayım girip ben de mi öleyim yarak?
Senin götünü sikeyim.
Ben de mi öyleyim ya?
<laughs> Ya ya.
İzleme en azından bir şeyler at. Amına koyduğum.
Attım ya.
Bana yardım eder misiniz gençler? Bak Tigreal bana oynuyor bak. Gatot gelir misin artık? Amına koyayım gelin ama.
Tank gelmeye çalışıyor.
Geberin bu saatten sonra var ya kimseye elimi sürmeyeceğim.
Çaldı mı lan sikeyim amına senin ya. Amına kodumun çocuğu sikeceğim belanı gel. Ulti de kaçırdı. Amına kodum seni.
Kule yıktı.
Seni de alayım.
Arkadaşın katledildi. İkide iki.
Seni de almam lazım.
Ahmet al onu.
Efsanevi.
Ya amına koyayım fırlasının ya.
Biz yağmalamıyoruz.
Kaçma la buraya gel la. Öl artık.
Sadece hakkımız olanı geri alıyoruz.
Ananı sikeyim mor. Hadi la bitirirdik la oyunu.
Bir düşmanı katlettin. Rakip katledildi.
Bitti ki oyun.
Bitirme oğlum, çok güzel kastım ya.
Takımın bir kule yıktı.
Harbi la.
He lan bitirmeyin, biraz oynayalım oğlum. Biraz el, bir yetmişe on yapalım mı, ne diyorsunuz?
Yapalım. Zaten sonra olan, ölen gay o zaman.
Ha öyle ölen değil.
O zaman ben biraz orman keseyim.
Götten vurduruyor abi.
Saber olmasaydı Zlatan şu anda çok daha iyi
Buraya kadar.
Ananı sikeyim lan
yerlerde
Ha?
sen ne ya.
olabilirdi.
Ahmet. Ah, Ahmet opa bas kardeş.
Ha. Oğlum yarak gibi adamların içine girdim amına koyayım.
Yarak gibi adamların içinde.
Bunlar da senin götüne girdi amına koyayım.
Yarak adamların.
Suçun ödülleri vardır. En azından Zlatan da öyle.
<coughs>
Taktik Ali.
Oğlum çok soğuk amına koyayım. Ayaklarım dondu ya.
Oy!
Ahmet gördün mü?
Ben öldüm, ben öldüm. Ben öldüm.
Oy!
Güzel oynattım ama. Ha.
Yok odumun Moskov'u.
İkide iki.
Aç sen kuleyi aç.
Takımın bir kule yıktı. Üçte üç.
Ahmet çok iyi oynuyorum ya.
Oğlum biraz durun da şu Moskov'u keseyim de gelmesin basaya da.
Bitirmem bitirmem.
Bitirme la.
Mide açalım, mide açalım. Açamayacağız.
Roger'a iki kere ölen kim amına?
Amına koyayım senin Moz.
Para nerede? Saber orada.
İlham bastı ha Moz. Moskov.
Lord'da toplanın.
Lanet olsun adamım. Senin yarrağın amına.
Kanka Teddy toplamasını bekliyorum ben. Tek toplasın.
Oy.
Tamam.
Dur.
Oğlum midem yanıyor ya. Amına koyayım.
Beyler kule altı çok güzel toplarım ha.
Saber olmasaydı Zlatan şu anda çok
Çalamadım ya.
Çal ya çal.
daha iyi yerlerde olabilirdi.
Ne olacak amına?
Çalmaya geldim zaten de çalamadım amına koyayım.
Takımın lordu katletti.
La saldır la.
Ödülleri vardır. En azından Zlatan da öyle.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Misilleme bastı amına koyayım ya.
Ananı ben de öldüm la.
Kesemedim.
Katledildin.
Ben gene neyi öldüm amına koyayım ya. Ulti multi attık o kadar buraya.
Seni Jul almıştım Jul.
Takım arkadaşın katledildi.
Bence bitirelim, ne diyorsunuz? Bunlar uzak kalır bizi.
Aynen aynen. Uzarsa bitirler bitirek.
Geliyorum adamım, geliyorum.
Bence bitirelim abi.
İzle onu, izle onu, bak nasıl ölüyor.
Ana seni öldü.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Amına koyayım izleme.
Abi sikecek bunları biz abi. Bitirin oyunu.
Buna koyayım ala ala. Aa, kancalarını.
Yeter bu kadar taşak amına koyayım.
Para nerede? Saber orada.
Herkes de göy oldu. Herkes öldü.
Ya.
Oğlum çeviriyorlar lan, şaka maka almamız lazım.
Ne işe vuruyorlar amına koyayım.
Nasıl çalamadım ben?
Oğlum o değil de üç kere sattım amına koyayım oyunu ya. Üç kere de Moskov yüzünden öldüm. Üç kere Moskov kesmiş sadece beni.
Ağlama hadi oyna.
Hadi la kesersin onu. Kaç kaç.
Geri çekil.
Maviyi salın abi, geliyorum.
Biz yağmalamıyoruz. Aa, sadece hakkımız olanı geri alıyoruz.
Çok güzel ulti atmak istiyorum ya.
Güzel ulti atmak istiyorsan at o zaman.
Ahmet hazır mısın?
Hayır.
Atsana.
Bir dakika.
Saber'dakiler kafa şişirmeye bayılıyorlar.
Bakıyorum.
Atma la, atma. Hayır hayır atma atma. Tigreal atabilirsin.
Atarım abi, çok güzel tutar. Kanka Tig'in topladığı zaman güzel oluyor. Tig toplasın bir.
Toplasın ha.
Ha Dairot Dairot kanka yem olsana ya. Vallahi çok güzel ulti atacağız.
Ne amına koyayım sen ol. Eşek miyim ben burada?
Ya ben
Oğlum girmek istiyorum buraya ama giremem, korkuyorum ya.
Suçun ödülleri vardır. En azından Zlatan da öyle.
Kaygım ondan.
beyler toplama anlarını bekliyorum.
Atla la atla.
Kanka toplamamışlar, neyini atlıyor?
Oğlum az önce atlasaydın çok güzel olurdu var ya. Beş kişi amına koyayım bahsede duruyorlar. Oo atla atla atla. Of.
Oy gir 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 gir.
Ulan ya amına koyduğumun Moskov'u.
Oğlum ben neye o kadar kan yedim ya?
Takım arkadaşın geri
Sattığınız amına.
Ahmet çık.
Abi o yüzden diyorum Tig'in toplamasını bekleyecek.
Kardeş at.
Ya amına koyayım beni Moskov tutuyor sürekli. Sikeceğim bu Moskov'u ya.
Bizim aklımızı sikeyim. Biz niye bitirmedik ki maçı?
İnşallah bitirmezler.
Bitiremezler zaten de.
Ahmet kule verme Ahmet.
Kuleniz yıkıldı.
Ahmet kule.
Ona Lord alacaklar. Lord alacaklar.
Kuleniz saldırı altında.
Lord'da bekliyorlar ha. Eşek gibi Lord'da bekliyorlar şu an.
Saldır!
Oğlum şu minyonlar ya yanmamız lazım oğlum şu
Ahmet Lord'a. Ahmet Lord'a.
Tamam.
minyonlar.
Kuleniz yıkıldı.
Ben direkt basaya gidiyorum lan.
Oğlum direkt Lord'u alalım bitirelim.
Amına koyayım ben ya.
Vallahi bak maç gidiyor.
Moskova'da görün. Moskova'da göz ardı etmeyin.
Maç bitiyor ya.
Aldım la amına koyayım adam.
Takımın lordu
Öyle lan.
Çok güzel tuttum.
katledildi.
Para nerede? Saber orada.
Ama mavi de almam lazım.
Öyle.
Oğlum beni görüyorlar la. Mos Moskova var ya kesecek beni.
Girin ben giriyorum.
Girme girme manam yok girme.
Tuttum peki.
Ama çok güzel çalmadım lan.
Düşman katledildi.
Of Moskova gittiyse abi midaç midaç.
Selena oynuyor. Sakin ol.
Düşman kana doymuyor. Takımın bir kule düşman
Of.
Ne duruyorlar?
katledildi. Düşman ikide iki attı.
Amına koyayım ya.
Yine sattık galiba. Yine sattık galiba.
Oğlum kule bana beş K vurmuş. beş K. Of of şuna bak şuna bak. Of.
Süpersiniz.
Bitirelim Allah aşkına lütfen artık.
Vur vur kuleye vur. Arkadan kuleye vur. Ahmet kuleye vur.
Lan nasıl vurayım amına koyayım?
Oğlum ne güzel kayıyorsun lan Selena.
Aa!
Yağ gibi değil mi?
Yağ gibi.
Çeviriyorlar ya.
Yağ gibi.
Lancelot, Lancelot. Melis Selena.
Daha hasarım yok kimseye. Senin sonu bok gibi amına koyayım.
Evercube bizimdir.
Oğlum şu gök kıranı satsam mı ne yapsam ya?
Senin dinlediğim ana sokayım Muharrem.
Oğlum göt kıranı sat, korkunç silah.
Ah canım.
Oğlum onu çıkıyorum zaten şu an.
Panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamam.
Gök kıranın yerine ne çıksam diye düşünüyorum.
Bayrot bende misin?
Umutsuzluk baba.
Evet, evet onu yapacağım. Ama maç biter oğlum o zamana kadar amına koyayım.
Kuleniz saldırı altında.
Ananı sikeyim. Kaç. Kaç.
Kuleniz saldırı altında.
Ulan bütün tuşlara bastım.
Var ya Moskova Multi'ye gelsen yarrağı yediydin ha.
Düşman destan yazıyor.
Oğlum ben olmasam yarrağı yemişsin ha.
Satıyor, satıyor, satıyor.
Bekle ha burada bekle.
Biz yağmalamıyoruz.
Oğlum düşman kim lan bu düşman?
Gel şurada şuraya Roger'a gelsene baba. Roger'a gelsene. O Roger'ın amına koyayım.
Oğlum Moskova var aşağıda amına koyayım dur.
Katledildi.
Moskova'yı kesmem lazım artık. Amına koymam lazım.
Kuleniz saldırı altında. İki de iki.
Oha amına koyayım ne kadar vurdu bana.
Ahmet gidiyor oğlum gitsene.
Düşman katledildi.
Ya
İzliyorsun amına koyayım ya.
Ben yeni geldim ya nasıl izliyor?
Ya.
Oyun başı sikiyordum lan ben bu adamı.
Sikeceğim ya bu oyunu anasını sikeceğim ya.
Bitir şu oyunu.
Ya biz neden bitirdik ya?
Sorma amına koyayım. Kill alacağım, kill alacağım. Ahmet yarram seni.
Ahmet senin amına koyayım. Muharrem senin de amına koyayım.
Amına kodum ben mi dedim bitirmeyelim diye.
Aa Muharrem sen bana ulti at demeseydin şu an biz buralarda değildik.
La siktir git amına koyayım ya. Ben sana dedim ki az önce atsaydın keşke dedim.
Şu anda at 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 diyordun.
Hadi ama sıçanlar.
At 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 at.
Geliyorum abi geliyorum geliyorum geliyorum.
Lord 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 lord. Lord siz oyalayın biz Lord'a girelim. Seni sen de gel.
Girme.
Ne girmesi amına.
Girme ben. Ben bilerek atıyorum onları, girme.
Lordu katledildi.
Ne girmesi girdik bile yarram.
Artık şu dörtlen bitirmemiz lazım ya.
Bence de bitirelim. Kimse girmesin beklesin.
Bak Selena'ya bak ölecek şimdi bak iyi izle.
Oğlum ben girmiyorum, stun atıyorum, bir durun ya.
Sonrasında çok rahatlayacaksın.
Girme baba girme.
Oğlum şu anda çok tehlikeliyim.
Aldım Moskov'u.
Adamsın.
Adam.
O Tigreal var ya toplar bak çok dikkat edin.
Mala bak mala.
Ultisine vurdu, ultisine vurdu, ultisine vurdu, ultisine vurdu, ultisine vurdu, ultisine vurdu.
Ananı sikeyim. Oha. Lan ben neyden yedim o kadar hasarı?
Beyler hazır mıyız?
Bir saniyede eridim lan.
Seri katil.
Aa çok güzel zıpladı lan. Çok güzel zıpladı da öldü galiba. Aa bitti oyun bitti. Güzel.
Oh sonunda ya Allah aşkına ya.
Bilerek atladım.
Ne kadar
Sonunda salaklık yaptım da neyse.
Şiir gibi oynadım. Şiir, şiir.
Zafer!
Bu arada Selena sen onu alırdın lan amına koyayım Ahmet.
Musa, Musa abi çektin mi sen?
Çek. Aa, kayıt başlatmamışım.
Yalan söyleme, çok güzel oynadım ben bunu.
Ahmet tekrarlardan alırsın.
Kayıt başlatmamışım.
Ahmet tekrarı var oyunun.
Abi tekrar da olmaz o iş.
Olur Ahmet.
Harbiden öyle olmaz.
Şaka yap.